Arkadaşlar nedir bu DGS sınavı? DGS sınavı hakkında aklınıza gelebilecek her türlü bilgi, soru, işte aklınıza takılan yerler olsun. Bugün bunların hepsine bu videoda son vereceğiz. Yine videoda eksik olan kısımlar olabilir. Hani çünkü herkesin kendine özel soruları vardır. Bunları yorumlar kısmından veya Instagram üzerinden bizlere ulaştırabilirsiniz. Emin olun sizlere geri dönüş noktasında hızlı bir çaba sağlayacağımızdan şüpheniz olmasın. Instagram adresimiz de arkadaşlar kanalımızın ismiyle aynı Ümitlemat'tır. Şimdi başlayalım. Hocam DGS sınavı nedir? Neye denir? Bu sınavın avantajları nedir? Hani gerçekten mantıklı mı? Biraz bunlardan bahsedeceğim. Özellikle üniversite sınavında, yani üniversite sınavı bu kadar zorlaşmışken, hani bu kadar yığılma varken iyi üniversitelere, iyi bölümlere nasıl daha basit, nasıl daha kolay bir şekilde gidebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Ama şöyle bir nokta var. Şimdi gideceğiniz bölüme belki 2 sene sonra gideceksiniz. Ama zaten sınava bırakan arkadaşlarım iyi bir bölüm istediklerinde direkt ilk sene sınava girdiklerinde mi kazanıyorlar genele vurduğumuzda? Hayır. Ne yapılıyor? 2 ya da 3 sene mezuna bırakılıyor. Bu sayede istedikleri bölüme gidebiliyor. Şimdi ben size şunu söylüyorum. 2 sene 3 sene mezuna bırakmak yerine çok basit, kolay bir ön lisans bölümü okuyup, üniversitede eğlenip, sosyalleşip, topluluklara katılıp, gezip bu şekilde 2 sene okuduğunuzu farz edelim. Ondan sonra da DGS sınavıyla bu kadar rahat bir 2 senelik dönem geçirdikten sonra DGS sınavıyla istediğiniz iyi bir üniversitedeki iyi bir bölüme yerleşme imkanınız var desem siz hangisini tercih edersiniz? Mezuna bırakmayı mı yoksa hocam DGS sınavı için ön lisans, bir tane kolay ön lisans bölümü okup DGS sınavına girmeyi mi dersiniz? Hangisi daha mantıklı? Yani biraz düşündüğümüz vakit bence DGS sınavı çok mantıklı. İlerleyen yıllarda önü kapanabilir. Çünkü ÖSYM'nin, üniversitelerin ya da Türkiye'deki eğitim sisteminin özellikle üniversiteler noktasındaki büyük bir açığı DGS sınavı. Yani nasıl diyelim, iyi bir üniversiteye yerleşmek için kullanabileceğimiz çok basit bir yol ama çoğu kişi bilmiyor. Bugün bunlardan bahsedeyim, video sonunda hocam bu çok mantıklıymış ya. Biz niye üniversite sınavında o kadar çaba ya da emek gösteriyoruz ki boş yere diyeceksiniz. Şimdi DGS sınavı nedir? Öncelikle adım adım gideceğiz. Tüm sorular var arkadaşlar. Bakın DGS sınavı neymiş? Hocam dikey geçiş sınavı. Şunu da biraz büyütelim. Dikey geçiş sınavı. Peki neye dikey geçiş yapacağız? Onlardan da bahsedeceğiz. 1. Arkadaşlar DGS sınavı her yıl ÖSYM tarafından düzenlenir. Yılda kaç defa olurmuş? Bak yılda kaç defa olur hocam? Yılda bir defa ÖSYM tarafından düzenlenir. Tarihleri genellikle belirlidir. Önümüzdeki senenin sınav tarihi yani 2026 yılında 28 Haziran 2026'da yapılacak deniliyor. Bu tarih ÖSYM tarafından sınava yakın vakitlerde güncellenebilir ama değişme aralığı 2 ay 3 ay olmaz. Yine hani ya 28 Haziran'dır ya da Haziran'dan sonra Temmuz'a da sarkabilir. Orası çok fazla değişmez yani. O noktada herhangi bir sıkıntınız olmasın. Peki hocam DGS'ye kimler girebilir? Önemli nokta bu arkadaşlar. DGS'ye yüksekokul mezunları girebilir. Bu yüksekokul dediğimiz arkadaşlar elektrik yüksekokulları vardı işte. Genellikle daha doğrusu babalarınızın, annelerinizin mezun oldukları okullara yüksekokul deniliyor. Şu anki bize daha uygun, daha yakın sınav sisteminde kimler girebilir? Ön lisans mezunları. Peki hocam ön lisans mezunları dediğim yani ben mesela ön lisansa hangi ya da diyelim sınavın hangi aşamasıyla girebilirsiniz? Ön lisans arkadaşlar bildiğiniz TYT ile girebilirsiniz. Yani sen sınava girdin. TYT'de ortalama bir puan aldın. Sallıyorum. Hani TYT'de mesela sadece AYT kısmını unut. Sayısal bir öğrencisin. TYT kasıyorsun. O dedi ki hocam ben AYT kısmında o kadar zor konular var. Hani AYT fizik var, kimya var, biyoloji var, matematik var. Ya bu kadar çaba var. İşte geçiyorum eşit ağırlık öğrencisiysen Türk dili var, coğrafyası var, tarihi var. Dedim ben bunlarla uğraşmak yerine oturacağım, TYT çalışacağım dersen TYT çalışıp ön lisans bölümüne geçebilirsin. Bak videonun ilerleyen kısımlarında cidden çok mantıklı olduğunu anlayacaksın. Peki hocam ön lisans mezunu değilim. Daha erken girme imkanım var mı? Evet. Örnek veriyorum arkadaşlar. Tercih ettiğiniz ön lisans bölümünde sizin staj yapmanız gerekiyor. Stajdan önce işte bütün dersleri verdiniz. Genelde stajınız ikinci sınıfta zaten 2 yıllık bir bölüm. Ön lisans 2 yıldır.
İkinci yılınızda ya da ikinci yılın ikinci döneminde oluyor staj dönemleri. Tabii bölümlere göre farklılık değiştirebiliyor. Sen işte sadece stajın kaldı senin bölümde, diğer derslerin hepsini verdim. O zaman sen de DGS sınavına girebilirsin. Yani bir sene kaybetmemiş oluyorsun. Bu sayede hani sınavda şu şekilde bir noktada ya da şüphen olmuyor işte. Hocam ben bir sene beklemek zorunda mıyım? Hayır. Sadece stajın kaldı. Diğer derslerinin yeterliliğini sağladın. O zaman senin de sınava giriş hakkın oluyor. Şimdi sınava kimler giremez? Sınava arkadaşlar kalemin rengini bir daha değiştirelim. Sınava maalesef ki 4 yıllık mezunlar, lise mezunları, bu ne kadar bayağı renkli oldu ya. Lise mezunları arkadaşlar ve 4 yıl veya daha fazla bölüm okuyanlar. 4 yıl ve daha fazla bölüm okuyanlar nedir işte? Tıp okuyanlar arkadaşlar giremezler. Veterinerlik okuyanlar giremezler. 4 yıllık bölüm okuyanlar giremez. Hocam şöyle yapabilir miyiz? Mesela lise, ya 2 yıllık, 2 yıllık diyorum. 4 yıllık bir bölüm yazdık. Ondan sonra bölümü bıraktık. O bölümü bıraktıktan sonra arkadaşlar zaten sizin YÖK'te öğrenci kaydınız siliniyor. Bazen bu işlem için ne diyelim arada istisnai noktalar oluyor. İşte mesela sistemden sizin öğrenciliğiniz tanımlanmıyor ama sistemde duruyor. Bunu gidip YÖK'e arayıp güncelleme yaptırıp oradan da silebilirsiniz. Bu şekilde de yine DGS sınavına giriş hakkınız oluyor. Ama hocam işte ben üniversitede 4 yıllık bir bölümün 3. senesindeyim. DGS'ye girebilir miyim? Hayır. Maalesef giremiyorsun. Şimdi sınavın içeriğinden bahsedecek olursak arkadaşlar sınavda 60 tane sayısal soru. Sayısal sorular matematik ve geometriden oluşuyor. Burada matematik soruları genelde 50 civarı bandında oluyor. Geometride 10 civarı bandında oluyor. Bazen değişiyor işte 49-11, 50'ye 10 ya da 51'e 9 gibi oluyor. 60 tane de sözel oluyor. Sözel sorularında Türkçe ve sözel mantık, herhalde dil bilgisi de var. Biz matematik kanalı olduğumuz için hani Türkçe konusunu çok araştırmadım dürüst ama sorulara baktım. Sorular emin olun TYT'deki sorulardan daha basit. Sözel kısmını biraz daha araştırmanızı tavsiye ederim. Bir tane sayısal kitapçı, daha doğrusu DGS sınavı kitapçı alıp incelerseniz orada sizler de rahat bir şekilde çıkarım yapabilirsiniz. Toplamda arkadaşlar 120 soru var. Peki sınav süresine kadar 150 dakika. Şimdi gelelim. Burada ince bir noktaya değinmek istiyorum arkadaşlar. Tyt matematik mi daha basit? Yoksa ne diyelim, tyt matematik mi daha basit? DGS matematik mi? Şimdi bu noktada ben size şunu rahat bir matematik hocası söyleyebilirim. Şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi DGS sınavına o kadar çok giren kişi sayısı yok. Hani tamam mı? Üniversite sınavına göre daha az giren sayısı var öğrenci bakımından. Şimdi siz bir sınav hazırlıyorsunuz. Farz edelim bir sınavınıza sizin yılda 300 bin kişi giriyor. Diğer sınavınıza yılda 3 milyon kişi giriyor. Şimdi siz 3000 kişi, 3000 diyorum. 300 bin kişiden iyi öğrencileri elemek için mi daha çok zor soru koyarsınız? Yoksa 3 milyon tane giren öğrenci sayısının olduğu bir sınava mı daha çok zor soru koyarsınız? Şimdi burada mantıklı düşününce hocam TYT'de daha mantıklı. Hani adam daha çok zor soru koymalı ki 3 milyon kişi yoksa nasıl eleyecek yani? Kolay sorsa hadi salladım 1 milyonu gitti. Geriye kaldı 2 milyon. 2 milyon nasıl yerleştirecek? Doğru mu? O yüzden DGS sınavı daha basit. Niye? Adamın o kadar şey yok hani. Ben 300 bin kişinin işte hepsini yerleştirme gibi bir şeyim yok. Orana vurunca daha az yerleştirme öğrenci sayısı bakımından daha az olduğu için DGS sınavı. Matematik kısmında da DGS emin olun üniversite sınavındaki TYT matematiğe göre daha kolay. Geldik şimdi bölümler. Arkadaşlar şimdi burada DGS ön lisans kılavuzu var. DGS kılavuzu var. ÖSYM tarafından bu her yıl düzenli bir şekilde düzenleniyor. Şimdi siz burada ilk başta şurada örnek veriyorum. Ön lisans bölümleri var. Şu satırda her zaman ön lisans bölümleri olacak. Yanındaki satırda da ne yazmışız? Bakın DGS ile geçilen lisans bölümleri olacak. Şimdi burada akıllarda olan bir soru. Hocam DGS ile istediğim lisans bölümüne geçebilir miyim? Hayır. Neden? Çünkü burada arkadaşlar %30 eşleşme uyumu dediğimiz kavram var. Peki bu %30 eşleşme uyumu kavramı nedir? Şimdi farz edelim arkadaşlar siz gittiniz ön lisans bölümünden adli tıp okudunuz. Adam sana şunu tanıyor. DGS kılavuzunda zaten sizin bitirdiğiniz ön lisans bölümüne göre geçebileceğiniz lisans bölümleri zaten listelenmiş, kategorilenmiş. Çok basit bir şekilde fark edebilirsiniz. Adam sana farz edelim şunu diyor. Kardeşim sen diyor adli tıptan acil yardım ve afet yönetimi, hemşirelik, sağlık yönetimi ve sosyal hizmet okursun. Bu iki tane bölüm arasında işte %30 eşleşme uyumu vardır diyor.
Peki hocam yani en az %30 hani. Farz edelim adli tıp ile acil yardım ve afet yönetimi arasında %100 bir uyum da olabilir. %30 bir uyum da olabilir. Ama en az %30 olmalı. Buradaki işte bölümler en az %30 uyumu sağlamıştır. Tamam mı? Hocam işte burada hani şu fark eder mi? %100 olması %30. Hayır. Hani %100 de olsa %30 da olsa uyum sağlanıyor mu sağlanıyor. O zaman geçiş yapabilirsin. Hiç sıkıntı yok. Peki hocam %30'un altındaki uyum nasıl oluyor? Farz edelim sen adli tıpta hiç makineye geçebilir misin? Hayır. Neden? Bu akıl mantık var mı? Yok değil mi? Neden? Hocam bir kere birbiriyle alakalı bölüm değil diyorsun. Doğru. Ancak ilerleyen aşağıdaki sayfalarda göreceksin. Nasıl bölümlerden nasıl bölümlere geçiyorsun. Bu %30'luk eşleşme uyumu zaten ÖSYM kendisi belirlemiş arkadaşlar. Direkt siz mesela adli tıp okudunuz. Yanındaki bölümlere geçebilirsiniz. O yüzden bu kadar araştırmanız gerekmiyor. Direkt kılavuzda rahat bir şekilde vardır. ÖSYM'nin DGS kılavuzu diye yazarsanız Google'da oradan da bu bölümleri rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi şurada sayısal eşit ağırlık bölümleri var. Eşit ağırlık puan skalası ya da türü var. Bunlardan da bahsedeceğim. Hiç şüpheniz olmasın. Şimdi farz ettik. Sen hukuk okumak istiyorsun. Şimdi eşit ağırlığın en baba bölümü ne? Hukuk. Doğru mu? İyi bir sıralama istiyor. Ben sana şunu diyorum. Ön lisans bölümünde arkadaşım git adalet oku. Git adalet meslek eğitimi oku. Git adalet meslek yüksekokulu oku. Bak yüksekokul mezunu. Hani sınava kimler girebilir noktasındaki işte öğrenci statüsüne uyan kurum. Tamam mı? Şimdi sen bunları bitirdin arkadaşım. Gittin DGS'ye girdin. DGS ile hukuka geçiş yapabilirsin. Ne oldu? Üniversite sınavına girmedin. Eşit ağırlıkta o kadar iyi bir sıralama yapmadın. Oturdun çok çalışmadın. Gittin DGS diyorum. Ön lisanstan bir tane adalet meslek eğitimi okudun. 2 yıllık bölümler arkadaşlar. Dürüst bir şekilde konuşabilirim. 4 yıllık çoğu iyi bölüme göre daha basittir okuması. Keyfini çata çata üniversiteni bitirdin. Ondan sonra 2 sene sonra tam böyle sınav 2 sene sonra mezun oldun ya ya da staj durumun kaldı sadece. Hiç fark etmez. Mezuniyet şartlarını sağlamış oldun. Bir nevi staj durumu herhangi bir şekilde arkadaşlar sizin mezuniyet diplomanızı almanıza engel olmuyor. Sadece dersler noktasında engel olma durumu vardır. Gittin işte DGS sınavına girdin. Tak ne oldu? Hukuka geçiş yapabildin. Bitti mi hocam? Bitti. Bu kadar basit. DGS ile tıp okunur mu? Yok arkadaşım. O kadar değil. Devlet tıpa zaten üniversite sınavında, ÖSYM'de, devlette, Türkiye'de, ülkemizde bence dünyanın her yerinde arkadaşlar doktorluk gerçekten yüce bir meslek. O yüzden DGS'de bu şekilde bir ne diyelim tolerans tanımıyorlar. O yüzden buraya hayır yazmak istiyoruz. Ama hocam makine mühendisliği, elektrik mühendisliği bunlar okunur mu? Ben sana şunu söyleyeceğim. Ne üniversitelerde ne makine mühendislikleri bölümü okuyacaksın. Birazdan göreceksin. Böyle aklın hayalin duracak. Şimdi geldim hocam ben şimdi gittim. DGS ile lisans bölümüne girdim. Ancak önüme bir imkan çıktı. Ben bu imkanda işte farz edelim gittin adalet meslek eğitimi mezunu öğrencileri alıyorlar. Tak sen gittin tam DGS'den sınav kazanıp hukuk okuyorsun lisansta. Önüne böyle bir şey çıktı. Baktın hukukta da zorlandın. Ya keşke işte hukuk yazmasaydım da direkt ön lisans diplomamı alıp işte adalet meslek eğitimi ne diyelim alım yapan kurumlara başvurup direkt işe başlasaydım dedin. Bu noktada şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz lisans okusanız dahi lisans dönemi bitmedi ya. Senin buradaki ön lisans diploman yanmıyor. Lisans dönemi bitse de yanmıyor. Hiç sıkıntı yok. Yani sen tam hukuk okudun dedin ki ya vazgeçtim hocam. Direkt bölümü bıraktın. Senin lisans diplomana bir şey olmuyor. Olduğu gibi kalıyor. Gidip işte ilgili kuruma kendi bölümünle ilgili hemen bir şekilde başvuru yapabilirsin. Eğer başvurular oluyorsa yani alım alınıyorsa, tamam mı? Yani burada ne diyelim herhangi bir şey olmaz diplomanız arkadaşlar. Herhangi bir şey olmaz. Tamam, bunu yazdığımı farz ediyorum. Şimdi buraları silelim. Şunu fazla sildik. Şöyle yapalım. Şimdi geldim arkadaşlar, bakın ben bunu görünce biraz kahkaha atacaktım. Bayağı bir şaşırdım. Şimdi siz alternatif enerji kaynakları teknolojisi okudunuz arkadaşlar. Ön lisansta geçiş yapabildiğiniz bölümlere bakabilir misiniz? Elektrik mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, makine mühendisliği. Bunlar Türkiye'de arkadaşlar en baba olan mühendislik bölümleri. Bunlar zaten otomatik olarak hangi puan türüyle alınıyordur DGS'de? Sayısal. DGS'de de yine sayısal eşit ağırlık puan türü var. Bunlardan bahsedeceğim ama sen şunu düşün. Mesela birazdan üniversiteleri göreceksin. Gittin 2 yıllık ön lisans bölümü okudun keyifle. DGS sınavına girip elektrik mühendisliği, elektrik elektronik ve makine mühendisliğine geçiyorsun. Aklına gelebiliyor mu böyle bir şey? Bir de keyif çatarak yapacaksın bu işi. En kahkaha attığıma geleyim. Arkadaşlar şuna bakabilir misiniz? Mesela okuduğunuz bölüm balıkçılık, bıçakçılık. Bölümü bile daha doğru dürüst okuyamıyoruz. Öyle bir bölüm. Bıçakçılık ve el aletleri üretim teknolojisi. Bilgisayar destekli endüstriyel kalıpçılık.
Endüstriyel kalıpçılık ve kalıpçılık okuyarak siz makine mühendisliğine geçiş sağlayabiliyorsunuz. İşte burada ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? %30'luk uyum kısmından bahsediyoruz. Şimdi geçelim üniversiteler. Peki hocam DGS ile alan üniversiteler hangileri? Arkadaşlar burada şaka yapmıyorum. Bu bahsettiğimiz üniversite hangisi? ODTÜ. Bu Boğaziçi, bu Hacettepe, bu İTÜ, bu Gazi Üniversitesi, bu Yıldız Teknik. Şu mühendislik bölümlerine bakabilir misiniz? Yıldız Teknik, Gazi, İTÜ, Hacettepe, Boğaziçi, Yeditepe de vardı. ODTÜ de vardı. Türk-Alman Üniversitesi de var. Bunlar arkadaşlar yani nasıl diyelim? Sayısalda birazdan bu bölümlerin işte ilgili bölümlerine geçiş yapmak için YKS'de yapmanız gereken puan skalası var. Bir de DGS sınavında yapmanız gereken puan skalası var. Şimdi DGS'nin tek belki olumsuz avantajı var. Bu kadar faydası var. Sağladı. DGS'nin tek kötü avantajı arkadaşlar DGS kontenjanı. DGS kontenjanı bu çok iyi bölümlerde. Örnek veriyorum, siz ODTÜ'de makine okuyabilirsiniz. Elektrik okuyabilirsiniz. Boğaziçi'nde, Hacettepe'de, İTÜ'de, Gazi'de, Yıldız Teknik'te burada makine mühendisi, elektrik, elektronik mühendisliği. Onun dışında şu şekilde telefonum çaldı. Onun dışında başka neler vardı? Elektrik, elektronik, bilgisayar, yazılım mühendisliği arkadaşlar bu gibi kaliteli üniversitelerde okuyabilirsiniz. Ancak DGS kontenjanı 1'dir. Yani adam size şunu da sağlayamaz arkadaşlar. Şimdi ben mesela sen gidip 2 yıllık bıçakçılık ve el aletleri üretim teknolojisi okuyacaksın. Oradan sana makine mühendisliğine geçeceksin. Hangi üniversitede? Farz edelim ODTÜ'de. Şimdi sen gidip bu bölümü okuyup da eğer DGS sınavıyla ODTÜ'de makine mühendisliğine geçeceksen bir zahmet adam da kontenjanı 1 yapsın. Kontenjan 1 olmasa 100 olduğunu düşünsene. Kim girer üniversite sınavına? Ben bile girmezdim yani. O zamanki aklım olsa bir de DGS sınavı hakkında bu kadar bilgi sahibi olsaydım ben gidip de üniversite sınavında boşu boşuna üniversitede hani sıralama yapmazdım. Çok iyi bir sıralama yapmamıştım arkadaşlar. Ben 2021'de ODTÜ İnşaat Mühendisliğini kazanmıştım 40 binle. Ondan sonra ilköğretim matematik öğretmenine geçiş yaptım. Ben kendime daha uygun olduğu için. Ama hani keşke DGS ile böyle bir şey olduğunu bilseydim. Oturup ben direkt 2 yıllık bir tane bölüm yazardım. Keyfini örnek veriyorum. Kalıpçılık okurdum. Adamlar benimle dalga geçerdi. Ne okuyorsun? Kalıpçılık. 2 sene sonra DGS'ye girerdim. Emin olun DGS sınavı TYT'den çok daha basit. Oradan sonra da geçerdim. Hep bir kişilik alım olsun. Hiç sıkıntı yok. DGS'yi fuller geçerdik. Makine mühendisi. ODTÜ'de makine mühendisi okurduk. Yani şimdi gelelim. İşin garip bir noktasından bahsedeyim. Bakın arkadaşlar bu YKS. Tamam mı? YKS sıralaması. Şöyle güzel yazalım. Bu alttaki de DGS sıralaması. Şimdi mesela siz YKS'de elektrik elektronik mühendisi bir tane Ali diye arkadaşımız var. Ali üniversite sınavına hayvan gibi çalıştı. Bayağı yıprandı, zorlandı. Hani elinden gelenin en iyisini yaptı. Bu kardeşimiz 1600. oldu. Yani YKS'de 3 milyon kişi arasında 1600. oldu. Mehmet de gitti. Mehmet dedi ki ya dedi ben dedi bu videoyu gördü farz edelim. Mehmet bizim videomuzu izledi. Dedi ki ben dedi bu kadar kasacağıma gider alternatif enerji ve kaynakları teknolojisi okurum dedi TYT'de. TYT'de Mehmet bunun için 300-400 bin yapsa yeter. Belki daha kötüdür, belki daha iyidir. Orasını bilmiyorum ama Mehmet sadece TYT çalıştı. O arada üniversite sınavında bizim işte bu Ali olsun, bu Mehmet olsun. Ali her gün ders çalışırken günde 9-10 saat, 12 saat, 13 saat Mehmet gitti okeylerde, kafelerde, bilardoda öyle o şekilde takıldı. Sonra gitti alternatif enerji kaynakları okudu. Farz edelim Ali girdi. Şimdi 1600. olmak var arkadaşlar. İlk senesinde 1600. olmadı. Geçti 40 bininci oldu. Tamam mı? Mehmet ne yaptı? Mehmet bölüme yerleşti. Doğru mu? Mehmet'in birinci senesi. Sonra Ali gitti. İkinci sene girdi. 20 bininci oldu. Hadi farz edelim 10 bininci oldu. Ali ama diyor ben ODTÜ elektrik elektronik okuyacağım. Mehmet'in kaçıncı senesi arkadaşlar? İkinci senesi. Mehmet üniversite sınavında Mehmet ne yaptı? DGS sınavına girdi. Şimdi Mehmet DGS sınavına girdi. Belli bir tane iyi bir puan aldı. Zaten Mehmet o 2 senede oturdu. Keyfine de baktı. DGS sınavına da 2 senelik bir zamanı var. Yaklaşık 720 günü. Mehmet o arada DGS sınavı için gereken bütün şeyleri yaptı. Bir Türkçe çalışacak, bir matematik. Yani ne AYT fizik çalışacak, ne biyoloji çalışacak, ne kimya çalışacak, ne AYT matematik çalışacak, türev integral hiçbir şey yapmadı o arada Mehmet. Ondan sonra geldi bizim Ali artık yeter. Gına geldi. Ali gitti 1500. oldu. Ali ne yaptı? ODTÜ elektrik elektronik mühendisliğine geçiş yaptı. Mehmet DGS'ye girdi. Mehmet DGS'de 344 aldı. Ali ise 534 aldı. Yani arada 200 puanlık fark var. Hani biraz daha zorlasak 2'ye katlayacak Mehmet'i. Doğru mu Ali? Evet. Şimdi ne yaptı? Sonra sınıfa geldiler. Tak. İkisi yan yana.
Şimdi Ali artık o 3 senenin yorgunluğuyla tamam böyle yıpranmış, bayağı bir yorulmuş o şekilde geldi. Mehmet keyif çata çata DGS'ye girdi geldi. Ali diyor ki o Mehmet sen diyor üniversite sınavında bu kadar iyi yaptın mı ki? Mehmet diyor ki ben DGS'ye girdim kardeşim. DGS ne diyor? Ya gittim diyor alternatif enerji kaynakları okudum işte 2 sene. Üniversitede takıldık, partiler, topluluklar, geziler, eğlenceler. Oturdum son senede biraz dedim adam gibi ders çalışayım işte. 50 tane tyt matematik, 50 diyorum. 60 tane tyt matematik, 60 tane Türkçe sorusu düşün işte. Ondan gittim kanki diyor. İyi yaptım işte. Sonra geldim diyor. DGS'de de işte iyi bir puan aldım. Bir tane kontenjan açmışlardı da benim puanım iyi olduğu için bazen kontenjanı değişiyor. Bakın 4 tane de olabiliyor. Neyse Mehmet diyor ki ben işte arkadaşlar gittim. Çalıştım hani yaptım diyor. İşte geldim buraya. Ya Ali diyor sen ne yaptın diyor. İşte diyor mezunu bırakmazdım diyor. Sen ilk sene 40 bin yapmamış mıydın diyor. Ali diyor ben 40 bin yaptım. Sonra 10 bin yaptım. Hedefim bura olduğu için işte son sene 3. senemde de girdim 1500 yaptım. Şimdi Ali burada bunu derken biraz utanmalı. Niye? Çocuk aslında çok iyi bir sıralama yapmış. Çok emek çekmiş. Mehmet oturdu keyif çattı. Belki bir ay sağlam çalıştı. Bir aylık bir emek çekti. Ama baktığımız noktada her ikisi nerede okuyor arkadaşlar? ODTÜ Elektrik. Doğru mu? Mehmet nerede okuyor? Mehmet de ODTÜ Elektrik okuyor. İkisi aynı sınıfta aynı yerde mi? Evet. İşte burada arkadaşlar bakın bu hayatın her alanında var. Şöyle bir laf var. Ayıptır söylemesi, yanlış anlaşılmasın. Hani eşek gibi çalışacağınıza, ben de dahil bakın eşek gibi, hatta biz diyelim eşek gibi çalışacağımıza mantıklı çalışalım arkadaşlar. Bakın Ali ne yaptı? Yalan olmasın çocuk çok çalıştı. Eşek gibi çalıştı. Hak etti bak, zekası vardır bir şey diyemem. Mehmet ne yaptı? Mehmet mantıklı çalıştı. Hangisi daha çok yoruldu? Ali. Ama sonuç olarak baktığımızda şu an her ikisinin durumu aynı yere mi geldi? Evet. İşte mantıklı çalışmanın çok çalışmadan daha önemli olduğunu özetleyen kısa bir hikayeleştirme yaptım. Daha iyi anlamanız adına. Daha iyi anlamanız adına. Şimdi gelelim DGS'de sayısal eşit ağırlık puanı ne? Bakın bu noktada da ben not aldım. Şimdi bu noktada da bir daha kahkaha atacağız. Bakalım neredeydi notum? Şimdi arkadaşlar DGS'de sayısal. Sayısal dedim mantıklı olarak mühendislik bölümleri için geçerli. Eşit ağırlık bölümleri işte en akla gelen hukuk. Tamam. Şimdi DGS'de sizin sayısal bölümde yapmanız gereken mantıklı düşünürseniz matematik. Yani sayısal sorular. Arkadaşlar sayısal sorular eğer sayısal alan için düşünüyorsanız her soru başına 1,5 puan getiriyor. Sözel sorularda ise hani sayısal bir bölüm tercih edeceksiniz. Sayısal puanda arkadaşlar. Sözel sorular ise her biri 0,3 puan getiriyor. Eşit ağırlığa geçtiğinde mantıken dersin ki yani sözel soruların daha çok puan alması lazım. Doğru mu? Evet doğru öyle zaten. Sözel soruların arkadaşlar puanı 1, sayısal soruların puanı kaç biliyor musunuz? 0,94. Yani ikisi nereden baksanız eşit. Ben size şunu söylemeye çalışıyorum. Bir matematik kanalı olarak işte gelelim kendi noktamıza. Siz DGS sınavında arkadaşlar 50 tane matematik, 10 tane geometri. Bazen bu civar bandı değişiyor. 51'e 9, 52'ye 8, bazen 49 11 oluyor, değiştirmez. Eğer DGS'de sayısal soruları yaparsanız iyi bir şekilde hem istediğiniz sayısal bölüme girersiniz hem de istediğiniz eşit ağırlık bölümüne. Herhangi birini fark etmez. Demek istediğim şu, DGS'de iyi bir sayısal yaptın mı? Evet, senin sayısal puanın da iyi olur, sözel puanın da iyi olur. Bitti. Ancak sen gittin DGS'deki sadece sözel noktasında iyi yaptın. İşte bu noktada şöyle bir şey var. Sayısal puanın zaten %100 kötü olacak. Sözel puanın da yani eşit ağırlık puanın daha doğrusu iyi de olabilir, kötü de olabilir. Bak yine garantisi yok. Ama matematikte öyle bir garanti var. Matematiğin iyisi arkadaşım. Sayısal puanın kesinlikle iyi olacak. Sözel puanın emin ol o da iyi olacak. Neden? İkisi zaten nereden baksan 1-1 puan getiriyor yaklaşık olarak. Şurada aradaki kat kaç biliyor musunuz arkadaşlar? Burada aradaki kat 0,3. 5'ten çarpsak bildiğimiz kaç kalıyor? 5 kere 3 15. Yani direkt aradaki kat 5. Burada ise arada bir kat yok. İkisi birbirine çok yakın. Anladınız mı? Şimdi gelelim DGS mi yoksa YKS mi? Bence DGS arkadaşlar. Tabii bence de vurguladım. Siz yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Hocam DGS mi mantıklı? YKS mi? Emin olun çoğu kişi DGS der. Hatta anket de açalım isterseniz anket de yapalım. Şimdi gelelim DGS'deki bakın matematik konularına bahsedelim. Bildiğimiz tyt konuları. Temel kavramlar 4 işte. Ardışık, sayı basamakları, bölme bölme, asal, EBOB, EKOK, faktöriyel. Bunlar ne oluşturuyor? Temel kavramlar. Tamam. Şu da dahil. Geldim basit eşitsizlikler, mutlak değer, rasyonel, üslü sayılar, hatta rasyonel de Temel kavramlar olsun. Şimdi köklü, oran oran, çarpanlar, denklem, problem, küme, fonksiyon, sayı dizileri. Arada soru gelmiş gelmemiş. Bence bunu almasak da olur. Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Yani PEKOP, hatta binom var. Arit, işlem, modüler aritmetik, grafik ve tablo. Ya bu bildiğimiz ne arkadaşım? Bu bildiğimiz TYT hocam. Ben sana şunu söylüyorum. TYT konuları var ama DGS sınavı TYT'den de kolay. Matematik olarak emin ol daha kolay. Bak sorular incele. Hocam sorular uzun mu? Problemler uzun. Uzun olmasından yana sıkıntı yok. Problem basit. Adam gidiyor DGS'de üst üste mesela TYT'de üst sayı sorusu nasıl geliyor işte? Gidiyor şöyle bir haber veriyor işte. Yılda 2 milyon A çekiliyor. Şu bu oluyor. De ben sana DGS'de gelen üslü sayı sorusunu söyleyeyim mi? DGS'de gelen üslü sayı sorusu şöyle bir şey. İşte salladım buraya da 8 ediyor. Adam diyor bunun sonucu kaçtır? Allah'ın şimdi hangisi daha basit? Hocam DGS işte. Çok basit bak. DGS'de gelen geometrik olarak açılar üçgen, dörtgen, çokgen, çember daire, katı cisim, analitik geometri. Hocam bu ne? Bu da bildiğimiz TYT geometri değil mi? Evet. Bitti. Hani ben sana bunu söylemeye çalışıyorum. Bugünkü videoda DGS hakkında aklımıza gelebilecek ya da sizin aklınızda olabilen tüm şeylere değinmeye çalıştım arkadaşlar. Buraya kadar beni dinlediyseniz bazen ne diyelim laflar arasında sözümüz, dilimiz dönmemiştir. Sözü ya da kelimeyi yanlış telaffuz etmişizdir. Önemli olan o değil. Önemli olan bence benim size DGS sınavı hakkındaki, yani Türkiye'deki büyük bir sınav sistemi açı olan DGS hakkında bu kadar ne diyelim aklınıza takılabilecek bilgiler konusunda yardımcı olmuş olmam. Buraya kadar video izlediyseniz arkadaşlar abone olursanız memnun olurum. Çünkü ilerleyen günlerde DGS sınavında matematikte nasıl iyi yapabilirsiniz, DGS matematikte nasıl çalışmalısınız bunun hakkında da video çekeceğim. Video çekmeyi zaten düşünüyorum. Hatta ilerleyen günlerde DGS matematik kampı da yapabilirim. 10 günlük bir DGS matematik kampı yaparız. 60 sorudan giderseniz 50 net atarsınız. Sonra Türkçe'de sizin işiniz. Artık oraya ben karışamam. Ondan sonra keyfinize bakarsınız. Aklınızda olan sorular veyahut da değinmediğimiz noktalar varsa arkadaşlar onları yorumlar kısmından yazabilirsiniz veyahut da sorabilirsiniz. Bir sonraki bilgilendirme videosu diyelim. DGS matematik ya da hakkında bilgilendirme de diyebiliriz. Hiç fark etmez. Ama bence bir DGS sınavını siz biraz daha araştırın. Bir düşünün. Tamam mı? Başka ne diyelim? Başka da fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.